Bu sorunlu arkadaş benim galiba. Evladım kalk. What the fuck? Evladım. Kalk. Şaplak atabilir miyim lan ensesine? Ha, çekeceğim. Karanlığa gel. Korkma. Ee, bence gitmesek mi acaba? Ha, tutup çekebiliyor muyum? Ha, şunu tutup çektim. Aa, ne kadar sevimsiz bir oyuncak. Çocuğum bence bunu alma. Nasıl bir yere düştük lan? Bunu mu aşağı çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Bu şişkoyu ne yapıyoruz? Şişkonun yarısı gitti. Allah belanı. Ne oluyor lan? Matruşka. Bir matruşka daha, bir matruşka daha. <laughs> Bir acılı, bir acılı daha. Ne yaşıyorum lan ben? Şu an birlikte çok acayip şeyler yaşıyoruz efendim. Evladım sen nasıl bir rüya görüyorsun böyle? Isaac'i tanıyor musun sen, bizim amcaoğlu? Oo. İşte rüyasında Aleyna Tilki konseri görmüş çocuğun hayal dünyası. What the fuck? E, sakin, sakin, korkmana gerek yok. <laughs> Tamam tamam, git oraya git. <laughs> Git karanlıktaki topa git. Küçükken yediği dayaklar geldi herhalde aklıma. Birader hayırdır? La oğlum bak, oturma organı bıçaklarım ha. Oo, bu elindir. <gasps> Şerefsize bak.
Kötü yola mı düşeceğim? Ne olacak bana? Evet dedi, kötü yola <laughs> düşeceğim herhalde. <laughs> Gel gel. Oğlum gel. Hayır hayır. Bırak oğlum. İllecin. Bırakın lan topu. Çocuğa getirin. Oğlum. La ver şu topu. Çocuk koş koş. Bu topun geleceği yok. Oo. Çok güzel sahneler. Hadi aferin evladım, yakalayacaksın hadi. Koş. Gitme oraya, gitme oraya, gitme, geri dön, geri dön. <laughs> Oğlum kapatacak o beni belli. Yok birader ya, kusura bakma yanlış gelmişiz. Bu ne lan? Devam edemem miyim oradan? Ha, çalıştı. Değil mi? Evet. Ne kadar komik. Bunu alıp çocuğa mı veriyoruz? Al. Mutlu ol. Çocuk değil bildiğin hırsız. Aa bak. Ayının kafası geldi. Bravo. O maymun mu var orada? Kalk kalk. Ha, bunu mu kaldırıyoruz? Ha, bunun kafası. Oo. Ne oluyor lan? Ha, devam ediyorum yola. Tamam tamam, teşekkürler. Tamam, Allah razı olsun. Görüşürüz. İyi günler. Sağ olun. Bay bay. Yok devam et, devam et. Bu sakatların arasında kalmayalım. Devam et. Hop dur dur dur. Kalk bakayım. Bu arkadaş için arkadakini mi çekmek gerekiyor? Doğru olabilir. Gel. Geri gel evladım. Ne kadar salak çocuk bu ya. Oğlum sen her denilen yere gidiyor musun böyle deli? Bu çocuğu ben bu şey oyuncağı istemedim. Heh, devam et. Burada ne var? Maymunun kellesi al. Heh, devam et. Burada bir tane oyuncu... Lan devam et, devam et. Sakat. Burada bir tane şey vardı. Heh. Ver onu. Bravo. Tamam mı? Herkes okey mi? Sen ne yapıyorsun? Sen, sen bacağın mı yok? Topal. Dur bekle geliyorum. İşte Genco devam et. Ne diyorsun lan sen? Oğlum bana el kol. Ne ne? Bu mu ne? Bunlar aşağı indirilmiyor. Allah belanı vermesin. Haydi oturmaya mı geldik haydi? Şu anlamsız şekilde böyle ekrana bakıyorum. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Tabi gece fazla içmeyecekti onlar. Kafalar gitti. Devam et, devam et. Hay senin topuna tüküreyim. Ne se- bu top sevdan yüzünden geldi zaten başımıza her şey. Ali diye misin oğlum sen? Milleti dolandırıyorsun. Hadi. Aha. Aa çok güzel.
Dön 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 dön. O ağzını açar mısın o ağzını? Aç. O ağzını aç. Çocuğum sen de övür müsün bunu? Ben çeneni aşağı çekerim. Çekemiyorum. Eli kolu. Merhaba çocuğum. Şak. <laughs> Hoşuna mı gitti lan hadi. Bir daha çekeyim. Ha? Yok olmadı. Hadi biraz daha. Olmadı. Eli biraz daha kaldırayım. Olmadı. Kol daha fazla kalkıyor mu? Ha? Şimdi açık, şimdi kapalı. Evladım tükürtürme topuna, gidelim hadi hadi gidelim. Gidelim gidelim bak sakata geleceğiz, gidelim. Senin ağzına vuracağım bir tane ya. Bu salağın ağzı nasıl açılıyor? Hocam topu rica etsem verebilir misiniz acaba bize? Bak çocuğu kırmaya gelmez hadi. Hadi kafasına vurdum hadi. Ne yapacağım lan ben bunu? Çalıştı herhalde. Dur bakayım bir daha. Ha anladım. Ko- çekip bırakıyorum. Olmadı. Çekip kendimi indiriyorum. Değişik, evet olabilir. Bunu sistem de böyle çalışıyor demek. Bunlar eskide kaldı sanıyordum ya, çevirmeli cam sistemi filan. Artık otomatik var yeğen. O ne lan? Hocam iyi günler. Artık hava basıyoruz herhalde. Bu arkadaşı dağılı çıkaramıyoruz. Bu nereye geliyor lan? <laughs> Ne yaşıyoruz ya? Senin top sevdanı tüküreyim. Tipe bak tipe bak gerizekalı. Öyle bakarsın tabi, al. Al top gözüne girmiş adamın. Hocam kusura bakmayın, arkadaş topu size attı. Yok yok vallahi gözünüzü vermeye gerek yok. Madem verdiniz alayım ben. Kapat kapat. Allah belanı versin. Bu ne ya? Ne yapıyoruz ya? Dövme mi gerekiyor? Ne yapayım? Çekeyim mi aşağı? Ayırayım mı? Kopmuyor ki şerefsiz. Hadi. Heh, onu oraya sabitledik. Şimdi buraya. Ha, ama iyi niyetliler bak. Tipsiz olabilirler. İyi niyetliler. Sonuçta bize top vermek istiyor. Oğlum gitme şu topun arkasından ya. Evladım salak mısın sen? Topuna tüküreyim sen. Hadi yürü gidiyoruz. Bu top bizi nereye götürüyor ya? Çocuğum gitmesek mi acaba? Gittiğimiz yol yol değilmiş gibi hissediyorum ben çünkü.
Sakata geleceğiz bak, yapma. Allah belanı versin. Merhaba. Hocam bizim çocuğun topunu alın, Allah belan. İsteme lan şu topu, isteme isteme gerizekalı. İçimizden geçecekler ha. Ha, eh, tabii. Eh. Oğlum yürü git yat ya. Rahatsız mıdır nedir be? Çenesine mi kaçmış top onun? Tabii suratına vurdun topu yine gerizekalı. Sus konuşma. Mahallede top oynamaz oynamaz bütün gün bilgisayar başında rüyasında böyle fantastik şeyler görür tabii. Bak tipe bak, gerizekalıya bak. Bu arkadaşın amacı ne ya? Ha. El kol mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Merhaba. Seni az sonra böyle tutacağım. Popona vuracağım. Hem de bu kollarımla. <laughs> on dokuz Mayıs gösterilerinde birinci sıradayım aslanım. Yeah. Ay. Na na na. Na na. <laughs> Daft Punk'ın bir şarkısı vardı değil mi öyle? Unuttum şarkıyı. Şöyle yaptık mıydı? Hayır hayır öyle değil öyle değil. Gel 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 gel. Gel gel, elini korkak alıştırma gel. Ha, şöyle yaptık mıydı? Tamam. Şimdi bundan buraya böyle. Ha? Şimdi şöyle yap bakayım. Yapamıyor oğlum bu. Ha, elleri suratına değdireceğiz gerizekalı. Dur. üç I Q. Heh. Kendi yanağımı mıncırıyorum. Bak çocukların yanaklarını mıncırmayın. Sonra böyle oluyor suratları. Yazıktır, günahtır. Heh, şöyle. Tamam oğlum yapış işte. Daha mı istiyorsun? Ne istiyorsun ya? Heh. Kafası çıktı. Hayır, çıkar o kafayı, çıkar. Çıkar fazlayı da kafa. Top içine girmiş ha, yazık. Heh. İyi misin? Daha iyi misin? Bir yüzüne kan geldi tabi bak. Hep full kendine geldi. Topu verin lan. Çocuk yürü gidiyoruz. Çocuk yürü yürü. Hadi görüşürüz, sağ ol, teşekkürler. Kendine iyi bak. Lan kendine iyi bak dedim şerefsiz. Ulan elini kolunu ben getirdim senin. Hain. Arkana bakma bakma. Hocam bizim çocuk terbiyesizlik etmiş, kusura bakmayın. Top sizin çocuğa ise verebilirim. Bence biz gidelim. Yanlış gelmişiz. Kaç kaç kaç. Allah belanı vermesin kaç. Oğlum yürü. Yürü lan. Bu çok mutlu bir oyundu. Ta ki CewoHere'nu oynayana kadar. Efendim, içerik umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz kafa yapan, psikoloji bozan videolar istiyorsanız kanalımızda kalın. Çünkü bu kanal tam size göre. Haydi oturmaya mı geldik haydi.